Marvel evreninde Hulk'ın alter egosu olan bilim adamının adı nedir? Bruce Banner. D C evreninde Batman'in gerçek adı nedir? Bruce Wayne. Marvel evreninde Kaptan Amerika'nın kalkanı hangi metalden yapılmıştır? Vibranium. D C evreninde Flash'ın en büyük düşmanı kimdir? Zoom. Marvel evreninde Yenilmezlerin ilk filmde karşılaştığı ana kötü karakter kimdi? Loki. D C evreninde Wonder Woman'ın ana vatanı neresidir? Themyscira. Marvel evreninde Hawkeye'nin gerçek adı nedir? Clint Barton. D C evreninde Superman hangi gezegenden gelmiştir? Krypton. Marvel evreninde Black Panther'in yaşadığı kurgusal Afrika ülkesi neresidir? Wakanda. D C evreninde Superman'in zayıflığı olan madde nedir? Kriptonit. D C evreninde Batman'in en büyük düşmanlarından olan kişi kimdir? Joker. Marvel evreninde Kaptan Marvel'ın gerçek adı nedir? Carol Danvers. Marvel evreninde galaksinin koruyucularının uzay gemisinin adı nedir?
The Milano. D C evreninde Superman'in aşkı olan gazetecinin adı nedir? Lois Lane. Marvel evreninde Kış Askeri'nin gerçek adı nedir? James Bucky Barnes. D C evreninde Batman'in yardımcı ve asistanı olan kişi kimdir? Alfred Pennyworth. Marvel evreninde halkı en çok sakinleştiren kişi kimdir? Black Widow. D C evreninde Batman'in yaşadığı şehir nedir? Gotham City. D C evreninde Harley Quinn'in en çok ilişkilendirildiği kötü karakter kimdir? Joker. Marvel evreninde Iron Man'in zırhını kontrol eden yapay zekanın adı nedir? Jarvis. D C evreninde Wonder Woman'ın kılıcının adı nedir? God Killer. Marvel evreninde Örümcek Adam'a güçlerini veren hayvan nedir? Radyoaktif örümcek. D C evreninde Adalet Ligi'nin üyelerinden Flash'ın gerçek adı nedir? Barry Allen. D C evreninde Green Lantern'ın güç yüzüğünün güç kaynağı nedir? İrade gücü. D C evreninde Superman'in ilk ortaya çıktığı çizgi roman serisi hangisidir?
Action Comics. D C evreninde Green Lantern'ın en büyük düşmanı kimdir? Sinestro. D C evreninde Aquaman'in karısının adı nedir? Mera. D C evreninde The Flash'ın babasının adı nedir? Henry Allen. Marvel evreninde Thor'un çekicini yok eden kişi kimdir? Hela. Marvel evreninde Iron Man'in şirketinin adı nedir? Stark Industries.